Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayız. Şimdi <clears throat> değişik bir çekim açısıyla şimdi bilgisayarımı çekiyorum arkadaşlar. Ekran görüntüsü almadan, o programları kullanmadan direkt telefonumla ekranımı çekerek birkaç tane soru cevaplandırmak istiyorum. Şimdi burada en son dün akşam galiba cevapladıklarım arasında, gördüklerim arasında, cevapları yayınladıklarım arasında arkadaşlar şunlar var. <clears throat> Bir abimiz formül sır değil ki üretim nasıl olduğu açık demiş abimiz. Ne fark var bakalit ve eski bakalit ve yeni bakalit hakkında demişiz. <clears throat> Evet, buna verilecek bir cevap var mı? Pek bir cevap göremiyorum. Abi kendinden çok emin. Onun için bir şey diyemiyorum. Herkesin bilgisine saygı duyuyoruz. Bu ses, şu sese bak cam gibi maşallah demiş birisi. <clears throat> Bir abimiz de yüzükler demiş. Abi yüzükleri artık yapmıyoruz. Yüzükler yok. Azerbaycan'a nasıl gelir falan demişsin. Ama artık yüzük yapmıyoruz. Bilginiz olsun. Bir sinüzit hastalığı ile ilgili bir yorum var. Abimiz de sıkıntı çekiyormuş. Benim dediğim gibi basınçlı sümkürmeyi bırakmaları gerekiyor. Onu deneyecekmiş. Ben çok faydasını gördüm arkadaşlar. Gerçekten basınçlı sümkürmeyince bütün yaz dikkat ettiğinizde bütün kışta dikkat ediyorsunuz haliyle. O kışı çok rahat atlatıyorsunuz ama hastalık iyileşiyor mu, tedavi ediyor mu? Onu tedavi ediyor diyemem ama rahatlıyorsunuz. Kolay kolay burnunuz akmıyor, başınız ağrımıyor diyebilirim. Ona dikkat edersiniz. Benim bayağı azaldı. Bayağı azaldı arkadaşlar. <clears throat> Mesela bir arkadaşımız demiş Osman Sabri 3016. Merhaba hocam, bu renk değişimi kaç yılda olur? Kırmızıya dönmesi kaç yıl alır? Bir de tespihin renk alması için illaki çekmek mi gerekir? Yoksa asılı yerde ya da kapalı bir yerde renk değiştirir mi? Şimdi bu abimizin sorularını cevaplayalım. Bu renk değişiminin kaç yılda olacağı kesin bir şey söylemek doğru değil. Ama hangi videoya ithafen yapmış bunu? Bunlar daha önce hiç konuşulmadı. Bu bilgileri ilk defa sizinle paylaşıyorum. Evet, çok önemli bir videomuzdu bu arkadaşlar. Geçmiş zamanda çektiğimiz çok önemli bir videoydu. Ve gerçekten yani piyasada ilk defa konuşulan bilgilerdi. Şimdi renk değişiminin malzemeyle alakalı yıl vermek sorun olur arkadaşlar. Çünkü bazı malzemeler hızlı renk alıyor, bazı malzemeler çok geç renk alıyor arkadaşlar.
Onun için bir zaman vermek çok büyük sıkıntı. Aynı fırından çıkmış ürünler bile renk değişimi farklı zamanlarda olabiliyor. Ama şu kesin ki bir yıl içinde ya da 6 ay içinde renk değişimlerini net görebileceğiniz tonlarda renk değişiyor. Ciddi anlamda böyle tam renk değiştirmesi minimum 10 yıl sürer diye düşünüyorum arkadaşlar. Mesela bir sarının tamamen kırmızı olması 10 yıl sürer diye düşünüyorum. Çünkü tecrübeler onu gösteriyor. İkincisini de cevaplamış olduk öylece. 10 yıl kadar sürüyor. Bunlar tahmin arkadaşlar tabii. Malzeme bir coşar, 2 yılda tamamen kıpkırmızı olur. Yani bu onun sahte olduğunu da göstermez. Çok fazla kaliteli olduğunu da göstermez. Malzemenin tepkimesiyle alakalı. Bir de tespihin renk alması için illa çekmek mi gerekir? Şimdi tespihinizin renk alması için illa çekmeniz gerekmiyor. Şöyle bir ayrıntı var burada. Çekmediğiniz tespih eğer ışık alıyorsa çok daha hızlı renk alır. Ne demek bu? Çektiğinizde de renk alıyor. Bu nasıl bir anlam çıkarıyoruz buradan? Şimdi arkadaşlar çektiğinizde eliniz zımpara görevi görüyor. Zımpara görevi gördüğü için de tespihiniz çekilmemiş ve ışık gören ya da ısı gören bir tespihe göre daha geç renk alır. Ve daha geç koku verir. Çünkü parmaklarınız onun yüzeyindeki ince oksitli tabakayı yer. Bu yüzden renk almayı ve koku vermeyi de geciktirir. Ama şu fark var. Eğer tespihi çekiyorsanız çekilmemiş bir tespihe göre tespih daha canlı, daha güzel ve daha çıtır çıtır olur arkadaşlar. Bu da çok önemli bir etki. O yüzden diyelim ki kendi kendine renk alması 6 ayda olacaksa siz tespih çekerek onu işte 8 ayda, 1 yılda renk aldırın, daha iyi. Çekilmesi daha iyi arkadaşlar. Tespihi gerçekten güzelleştiriyor. Yoksa asılı yerde ya da kapalı bir yerde renk değiştirir mi? Saygılar demiş. Kapalı bir yerde renk alması çok geç olacaktır. Çünkü havayla temas etmesi gerekiyor. Bu malzemenin özelliği oksijenle temas ettikçe renk alması. Ama kapalı bir yerde de oksijenle temas edecektir ama dışarıdaki bir ürüne göre çok az olacaktır bu. Tamamen tabii yalıtımı iyi yapıp hiç hava almayacak şekilde yapmayacaksınız ki böyle bir şey niye yapasınız? Yapmazsınız tabii ki. Ama dediğim gibi mesela buna örnek verecek olursak mesela malzemenin içi Açık renk olur, dışı koyu olur. Çünkü dışı havayla temas eder. İç tarafı ne yapar arkadaşlar? Fazla temas etmediği için çok az renk değiştirir. Ama malzemeyi de bekleteceğiniz zaman, uzun süre bekleteceğiniz zaman ne demek olur? Malzemenin içinin de tonlarının hafif hafif değişebileceğini görürsünüz arkadaşlar. Ama o da malzemenin bekleyip eskiyip sertleşmesiyle alakalı. O da yavaş yavaş içe doğru nüfuz ediyor. Çok yavaş ama. Belli bir noktadan sonra neredeyse durma noktasına geliyor arkadaşlar. Malzemenin öyle bir direnci var. O yüzden eski Osmanlı sıkmasını bile tıraşladığınızda içinden ilk günkü rengine yakın bir rengi bulabilirsiniz. Belki ilk günkü rengi değildir ama çok yakın bir rengidir. Evet, saygılar demiş abi. Saygılar bizden abi. Bakalım başka bir soru var mı burada? Her gün mezatlara bakıyorum. 80 bine bile kehribar alanlar var. Çok acıyorum. Harbiden demiş. Hangi videonun yorum bu? Kehribar tesbih mi? Aman dikkat, sonuna kadar izle. Çünkü problemli problemli malzemeler var. Abimiz çok haklı bu noktada. Arkadaşlar kehribarlarınıza muhakkak bireysel anlamda birebir ürün olarak sertifika alınız. Evet. <clears throat> Şimdi ellerinize sağlık ustam. Hepsi de çok güzel. Sahiplerine hayırlı olsun demiş. Teşekkür ederiz. Az önceki şu yine kim demiş? Turhan Seyidov. Bu herhalde Azerbaycan'dan 7647. Abi arkadaşlar tespih orijinal ürünlerde, yani doğal ürünlerde, yapay ürünlerin zaten yapay olduğunu biliyorsunuz. Doğal ürünlerde sertifika izleyin, alın. Konunun arkasını bırakmayın kehribar alıyorsanız. Bana gönder kral demiş, kehribar tespih yaptık ve bazı detayları inceledik. Bu önemli bir videoydu arkadaşlar. Bunu takip ediyorsunuzdur ama bakın yine de gerçekten kehribar hakkında önemli detaylardı bunlar. Size de fikir verecektir. Elimizden geldiği kadar konuyu doğru değerlendirmeye çalıştık. İstifade edeceksiniz. Makinist abimiz demiş. Karizmatik bir fotoğraf da var. Hocam bilgiler çok güzel ancak bizim Türk insanında bir sorun var. Konu güzel, video çekiyorsunuz ama çekemiyorsunuz. Çekiyorsunuz ama çekemiyorsunuz. Ya malzeme eksik deniyor ya video uzun olmasın deniyor. Anlatacağınız bilgiler yarım kalır. Ha, bu anlamda. Evet, anlatacağımız bilgiler yarım kalıyor. Video uzun olsun ama tam olsun, izleyen kişiler tam istifade etsin demiş abimiz. Haklı olarak doğru söylemiş. Ama ortalamaya da vurunca arkadaşlar bu bir sorun mu bizde artık bilmiyorum. Belki de bizde bir sorundur.
Gerçekten videolar izlenmeyip atlanıyor arkadaşlar. Veriler de bunu gösteriyor. Bu noktada biz olabildiğince 20 dakikayı geçmemeye çalışıyoruz. Genelde 10 dakikayla 15 dakika arasında sınırlı videolarımız. Ama 20 dakikayı geçmemeye çalışıyoruz. Çok nadir geçtiğimiz oluyor ama inanın grafikler gösteriyor ki videoyu tamamen izlemiyor insanlar. Sadece belirli kişiler ya da makinist abimiz gibi duyarlı birkaç kişi A'dan Z'ye sonuna kadar izliyor. Ben bu konuda ne yapabilirim, insanlara nasıl faydalı olabilirim diye düşündükten sonra şu kararı almıştım. Sizinle de bunu paylaşmıştım. Ben ilk bir gün videolarıma reklam yüklemiyorum. Reklamsız izleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu 20 dakikalık videomuzda ne yaparsınız arkadaşlar? Kesintisiz en azından 20 dakikayı izlemiş olursunuz. Abinin istediği gibi videolar çekmek isteriz ama o gerçekten uzun süren videolar, uzun soluklu videolar olduğu için ben aslında o riski göze alamıyorum. Çünkü birkaç denemeden sonra da bunun olamayacağını düşündüm abi. Gerçekten izlemiyorlar abi. Gerçekten. Birkaç kişi işte izliyorsa izliyor. Sıkılıyor insanlar, sıkılıyor. Evet. Şimdi ne demiş? Bir konuda video çekiliyorsa tam anlamıyla video çekilmesi lazım. Baştan sona malzemenin ayarlanacağım ve tam konuyu anlatacağım ya da böyle video çekmeyeceğim. Yarım da olsa anlatım için teşekkürler demiş abi. Evet abi. Maalesef haklı olduğunu söylüyorum. Haklısın abi ama şu anda bu şartlarda böyle çekiyoruz abi. Kusura bakma. Gerçekten durum bu. Evet. Abimiz de koleksiyoner E88273. Kehribar parça malzemeler için demiş Hayrettin abi, kalan düzgün tanelerden yedek habbe olur. File parçalar yüzük taşı olarak değerlendirilirse verimlilik artar. Naçizane fikrim. Evet, güzel söylemişsin abi. Bunlar gerçekten önemli şeyler. Bunlar değerlendirilebilir. Bunlar değerlendirilebilir abiler. Evet. Yani siz istiyorsanız yüzük taşı yaparsınız. İstiyorsanız başka bir şey yaparsınız. Bende de taş var. Yollarsan bakar mısınız abi demiş. Şöyle bir 5 dakika daha, 4 dakika daha bakalım, bırakalım ondan sonra. Bakarız abi, yollayabilirsiniz. WhatsApp'tan resim de gönderebilirsiniz. Merhaba, sipariş verebiliyor muyuz? Kapıda ödeme var mı demiş. Abi kapıda ödememiz yok. Sipariş verebilirsiniz. WhatsApp numaramızdan bütün videolarımızın açıklamasında WhatsApp'ımız var. Oralardan istediğiniz ürün sipariş verebilirsiniz ama bahsettiğiniz ürün koç boynuzu. Bu koç boynuzunu el işçiliği yapıyor. Hazır mal satmıyoruz şu anda. Bilginiz olsun.
Türk videolarında ilk defa fiyat gördüm. Allah razı olsun. Fiyat içeren katalin ve bakalit videoları yaparsanız inşallah demiş. Abi bu abimizin beklentisi çok kişide de var ama arkadaşlar biz fiyat çekmiyoruz. Burada maliyet çıkarmak için bir fiyat verdik ama bu fiyatlar değişiyor. Bizde çok değişken bir yapı olduğu için işte nerelerden nerelere geldi dolar. Haliyle biz fiyat veremiyoruz arkadaşlar. Fiyat verdiğimiz zaman inanın insanlar şununla da karşılaştık. Mesela resmin üstünde de fiyat yazıyor WhatsApp'tan bir zamanlar. İşte 150 lira yazmış. Şu an tespih 1500 lira. Buraya 150 lira yazmışsınız. Beni ilgilendirmez, eskisi yenisi gibi muhabbetler oluyor arkadaşlar. Videolarda da aynı durum olmasın diye bir ara fiyat veriyorduk. Ondan sonra o süreçten sonra fiyatları kaldırdık. Fiyat vermiyoruz arkadaşlar. Bunun için en basiti ürün açıklamalarında, video açıklamalarında WhatsApp numaramız var. Lütfen orayla iletişime geçin ve merak ettiğiniz her konu hakkında bilgi alın, fiyat alın arkadaşlar. Diyebileceğim bu. Kral 3899 eski plastik, yeni plastik, olay bundan ibaret demiş. Olayı bitirmiş abimiz. Ne yapmışız? Eski tespih ekspertizi yapmışız. <laughs> Onun için abi teşhisi koymuş. Ellerinize sağlık, çok güzel ustam. Sahibine hayırlı olsun. Güle güle kullansın. Şu Muharrem Memiş'i de okuyayım bitireyim abi diye düşünüyorum. Belki altta güzel bir şey denk gelir, bilmiyorum. Öncelikle detaylı bilgilendirme için teşekkür ederim. Tespihleriniz hakikaten çok iyi ve kaliteli. Çektikçe insan kendinden geçiyor. Emeğinize sağlık, hayırlı, bol bereketli kazançlar dilerim. Tam okuyamıyorum da. Teşekkür ederim abim. Zafer KLC 2910. Kehribar tespih konusunda izlediğim en doyurucu video. Emeğinize sağlık. Çok teşekkür ederim. Ah, bu abimiz bu aşkı çeken bilir deyip bitirmiş aslında ama altta bir tane daha var. İnmeyeceğim sayfayı. Ne biz görelim ne siz görün. Bunu da cevaplandırayım bitsin. Evet. Hocam bu sıkmakehribar nerede üretilir? Sıkmakehribar dediğimiz ürünler arkadaşlar epoksili malzemeler, üretilen Türkiye'deki üretilen malzemeler birçok yerde üretiliyor. Yani üretimi zor olan bir malzeme değil ama sonuç itibariyle onun içinde bir emek gerekiyor. Bilmeniz gerekiyor, yapabilmeniz gerekiyor ya da hazır reçine alıp fırınlamanız gerekiyor. Bazı arkadaşlar var. Yapmak istediğinizde sizin için ne derler ona, Ortamı hazırlıyor, fırını hazırlıyor, reçineyi de hazır size veriyor. Siz kendiniz öylece istediğiniz renk, istediğiniz tonlarda sıkma kehribar dediğimiz epoksi malzemeleri dökebiliyorsunuz. Kalıplarınızı kendiniz kesip ya da tespihe çevirip pazarlayabilirsiniz de. Ama onların mesela çıkan renkleri var. Pastel renkleri var, ateşli dedikleri şeffaf renkleri var, damarlı renkleri var. Bunların hepsinin tonlarında, şeylerde üretimler yapılabiliyor. Bunu yapan arkadaşlar var. İstiyorsanız size tesisi de kuruyorlar. Kolaylıkla yapabilirsiniz. Kendiniz de peşine düştüğünüzde bu işin içinden çıkabilirsiniz. Eskiden sıkma kehribarı kimse dökemiyordu arkadaşlar. Dökememelerinin sebebi yapısında işte plastik, epoksi gibi ürünlerin olmadığını düşünerek insanlar yapmaya çalıştığı için yapamıyorlardı. Çünkü biz de burada çok deneylerini yaptık. İnsanlar getiriyordu bize, ürünleri getiriyorlardı. Biz de test ediyorduk. Bunu yapamıyorlardı. Ne zaman içinde epoksi olduğunu öğrendi insanlar. Ondan sonra birçok insan yapmaya başladı. Araştırıp bakarsanız da bunu ilk söyleyen yine bizdik arkadaşlar. Bu malzemenin üretilebileceğini, içinde epoksi olduğunu, epoksi ile yapılabileceğini ilk biz söylemiştik arkadaşlar. Bunu da tespih tarihine böyle geçelim. Herkes plastik deyip geçiyordu. Ya bunlar plastik plastik deyip geçiyordu ama detaylandıran, bu işin içinde epoksi olduğunu söyleyen ilk bizdik. Ve ondan sonra insanlar, kimyagerler de geliyordu buraya arkadaşlar. Kimya mühendisleri, kimyagerler, ondan sonra laboratuvarlar. İnsanlar bu malzemenin peşinde de hani bu malzemeyi üretmeye çalışıyordu. Bir piyasası vardı. İyi de bir parayla satılan bir piyasası vardı o zamanlar. Epoksi malzemeler olduğu halde. Güzel satışı vardı. Bu yüzden insanlar bu işi yapmak istiyorlardı. Yapamıyorlardı haliyle. Çünkü içine epoksi koymadan piyasadaki bildiğimiz şu an güncel sıkma kehribarı yapamıyorlardı. İşte onun detaylarını biz verdikten sonra insanlar aa demek böyleymiş. Ondan sonra çok kolay, çok kolay yapabildiler. Tabii bu işe emek verip o işin şifrelerini çözen insanlar için diyorum. Sakın yanlış anlamayın. Ben dur gideyim hemen malzeme alayım, sıkma kehribar dökeceğim dediğinizde çok büyük bir hüsranla karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.